Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere mükemmel bir ücretsiz hile tanıtacağım. Bu hile kesinlikle VAC ban yedirmiyor. Benim yaptığım yerlere de o Overwatch yedirtmiyor. Şimdi öfke modunu açıyorsunuz. Backtrack. Sessiz eğimi açıyorsunuz. Sekmeme. Bunlara gerek yok. Otomatik scope'a da gerek yok. Çok rahatsız edici bir şey. Yani sizin kararınız. Evet, Legit'i aktif et. Backtrack aktif et. Aimbot. Hep hafife kadar, pardon, ağıra kadar şey yapıyoruz. Pompalı da aktif etmiyoruz. Zaten gerek yok. Bunları aktif etmiyoruz. Bunların ne olduğunu daha bilmiyorum. Otomatik tabancayı aktif et. Sniper Crosshair, FPS arttırıcı. Bunlar pek bir önemi yok. Şimdi evet, burayı atladık. Daha uzağa SP. Takım arkadaşı algılayı açabilirsiniz. Ben açmıyorum. Hepsini aç, aç, aç. Şunların hepsini aç. Ya buradan bir şey olmuyor. Evet, geldik en sevdiğim yere. Evet, ya en Skin Changer. Skin Changer sadece bıçakçı çalışıyor diye biliyorum. Yanlış mı biliyorum? Bakın arkadaşlar. Evet, görüyorsun. Şu ölmedi çünkü şu benim takımdan. Yani Backtrack sadece karşı takımı CT'leri algılıyor. Evet, gördünüz. Tabi rekabetçi de falan bunu yaparsanız, ki yapmanız çok zor. Çünkü yan yana geleceklerini sanmıyorum. Çok büyük ihtimal Overwatch yersiniz. Legit oynamaya çalışın. Mesela şurada adamı görüyorsunuz. Direkt şöyle eğime koyarak çıkmayın. Şöyle çıkın. Zaten biliyorsunuz, hazırsınız. Evet, isterseniz arttırıp azalt. Mesela otomatik tabancayı göstereyim. Şu an basılı tutuyorum. Evet. Mevlana'yı sakın açmayın. Ben yemek istemiyorum. Ha. Eğer ben öylesine açtım hesabı falan diyorsanız siz bilirsiniz. Şu an Mevlana açık olmadığı için mi olmuyor? Yo. Daha niye olmadı? Şu an oluyor. Yakınlıkla uzaklıkla alakalıdır herhalde. Bakın Sniper'da normalde AWP gibi silahlarda crosshair olmaz. Mesela SG mesela.
Şu an bu hilede SG kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bakın. Aim'imi hiç saptırmayacağım. Olmadı, pardon. <laughs> Şimdi aim'imi şu ortaya alıyorum. Veya şöyle yapalım. Evet. Evet, hileyi linkle vermeyeceğim. Çünkü 200 izlenmesi var ilk diğer videonun. 16 abone kazanmışız. Şimdi adam linki geçiyor, indiriyor. Ya tamam, kazanç sağlayacağız da abone falan da kazanalım hani. O yüzden Discord'a gelin. Tarihle beraber aldığınız ekran kayıtlarını gösterip, ekran kayıtları diyorum, çok özür dilerim. Ekran fotoğraflarını gösterip Discord'dan bana atarsanız linkini veririm. Ama büyük ihtimal akşam veririm. Çünkü sabah veremem. Çalışıyorum. Yani akşam 7-8 gibi veririm. Kesinlikle ban riski bu yok bu arada. Yani eğer çok belli ederseniz Overwatch yersiniz. Ama belli etmezseniz sıkıntı olmaz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Altta.